Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Eymen. E, bugün sizlerle bir soru cevap karşınızdayım. Özellikle bu motosikletin e, incelemesinin altına gelen birçok yorum, birçok soru var. E, bunları kendime cevaplandıracağım arkadaşlar. Cevaplamadığımız sorular varsa bana Instagram adresimden de ulaşabilirsiniz veya bu videonun yorumlarında yazabilirsiniz. O zaman ilk soruyla başlayalım hemen.
Kankam nereden aldın motoru? Cevap verirsen sevinirim.
Arkadaşlar ben motoru Tekirdağ ilinin Çerkezköy ilçesinden aldım.
Kanka şu ana kadar bir sıkıntı yaşadın mı? Plastik hissiyatı veriyor mu? C B R yüz yirmi beş mi R yüz yirmi beş mi?
Arkadaşlar bu tip e, sorular C B R'ın bu mu e, tipi sorular en çok gelen sorulardan biri. Bana şahsen plastik hissiyatı yaşatmıyor. C B R yüz yirmi beşin bu mu konusuna gelecek olursak en çok merak edilen ama şimdi bu e, çok kişisel şahsi bir mesele arkadaşlar. Mesela göze hitap ediş yani. Benim gözüme Yamaha çok daha güzel görünüyor. Ben şahsen Y Z F'ciyim, hani öyle bir tabir vardır. Ben C B R pek sevmiyorum Honda. Hani bana biraz cılız gibi duruyor. Kimisine göre bu cılız durur. E, bisiklet gibi der. Hani bu şahsi bir mesele. E, bana göre bu daha güzel durduğu için, gözüme hitap ettiği için bunu tercih ettim. Kişisel tercih meselemiz.
Abi bu motor mu daha ağır, C B R yüz yirmi beş mi?
Arkadaşlar e, C B R daha var. C B R yüz yirmi beş yüz otuz yedi kilo, bu yüz yirmi dokuz kilo.
Kanka ben de almayı düşünüyorum da Suzuki Y S X R yüz yirmi beş ile Y Z F R yüz yirmi beş arasında kaldım. Sence ne alayım?
Arkadaşlar bu da e, aynı şekilde cevap vereceğim. Çünkü bu şahsi bir mesele. Şimdi Suzuki daha çok MotoGP bir motor. Hani ben şahsen Suzuki hiç kullanmadım. E, uzaktan bakıldığında bu daha rahat diye düşündüm. Çünkü o daha çok MotoGP olduğu için e, daha çok yatmanız gerektiğini e, uzaktan ben öyle düşündüm kullanmadığım için. E, ama e, yorumlarda bir arkadaşla e, konuştuğumuzda o Suzuki'nin kullananlara göre e, daha çok rahat olduğunu söylüyorlar buna göre. Bu tekrar e, yani kişisel bir mesele. Ama Suzuki de güzel motosiklet.
Motoru kaçıncı el ve kaç paraya aldın?
Arkadaşlar ben motorun üçüncü sahibiyim. yirmi bin beş yüz T L'ye aldım ben.
Selamlar, motoru satarsan kaça satarsın?
Arkadaşlar şu anki piyasası, e, ben bir sene önce aldığımda dediğim gibi yirmi bin T L'ydi ama şu andaki piyasası yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz e, bu kilometrelerde. Benim şu andaki motorum on beş bin kilometrede. yirmi sekiz otuz arası, arası diyebilirim.
Granajlar yerinden oynuyor mu? Sırf bu sebepten dolayı C B R yüz yirmi beş almak istiyorum.
Arkadaşlar e, ben şu an şu ana kadar e, kullandığım zamanlarda, dönemlerde hiç öyle bir sıkıntıyla karşılaşmadım. Grenajlar oynamıyor yani, bunu da <laughs> tercih edebilirsiniz.
Bu motorlar on altı yaş ehliyete uygun mu?
Arkadaşlar bu yorum e, bu arada yüz yirmi beş C C en mantıklı motosiklet hangisi e, videonun altına gelen bir yorumdu. Onu da e, burada galiba kart koyacağım, oradan da izleyebilirsiniz. E, evet on altı yaşa uygun, on altı yaş ile A bir alabiliyorsunuz. O da en fazla yüz yirmi beş C C'ye denk geliyor.
Seninki kaç model, sıfır fiyatları hakkında bilgin var mı?
Arkadaşlar benimki e, iki bin on altı model, iki bin on yedi çıkışlı.
Sıfır fiyatları hakkında bu motorun şu anda e, iki bin yirmi bir yılı itibariyle sıfırı bulunmamakta. R yirmi beşlerin, R altıların, yani R altıyı bilmiyorum ama R yirmi beşlerin sıfırı şu anda var ama bunun yok maalesef.
iki bin on altı iki bin on yedi model temiz bulursak kaça almalıyız?
Arkadaşlar iki bin on altı iki bin on yedi benim söylediğim gibi iki bin on altı e, kaça almalısınız? Şimdi kilometresine göre değişebilir bu. Hani kırk binde elli binde ise zaten bu yirmi beş yirmi altı olacaktır ama on on beş binde ise otuz otuz iki civarlarında e, alabilirsiniz.
C B R yüz yirmi beş mi R yüz yirmi beş mi? Başlangıç olarak hangisini önerirsin?
Arkadaşlar şimdi başlangıç konusuna gelecek olursak tekrar şimdi göze hitap ediş <laughs> diyecek olursam büyük ihtimalle <laughs> küfür yiyeceğim. Ee, başlangıç olarak diyecek olursak arkadaşlar Honda'nın C B R'ın kendisi de daha ucuz, parçaları da daha ucuz buna göre. O yüzden C B R'la başlamanız daha mantıklı olacaktır ama sürüş kabiliyetiniz varsa bana göre bu yani.
Reis boyun kaç?
Arkadaşlar benim boyum bir yetmiş iki.
Senin yaş kaçtı kral?
on altı.
bir seksen yedi boyundayım. Motor küçük durur mu altımda?
Arkadaşlar ben, e, bir yetmiş iki boyundayım. Motor şu anda bana göre tam ama şimdi bir seksen yedi olan bir arkadaş için yani çünkü şimdi çoğu motor aynı, hani R birin de kasası hani bundan çok fazla büyük değil. Tamam motor olarak çok fazla fark var ama çok farklı değil. bir seksen yedi boyunda olursanız biraz küçük durabilir şahsen ama bence çok da sorun etmez çünkü R birlerin de boyu bundan çok fazla büyük değil. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Daha fazla, e, soru cevap videosu çekerim, e, farklı tarzda sorular gelirse. E, sizin de sorularınız varsa dediğim gibi ya Instagram'dan ya da, e, yorumlardan bana ulaşabilirsiniz. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.